Edremitlilerimiz için ve böylesine güzel bir etkinlikte de böylesine güzel bir jüriyle, güzel bir yarışmada sizlerle birlikte olmaktan tekrar mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha güzel etkinlikleri daha zenginleştirerek, kültürlerimizi gelecek nesillerimize daha güzel taşıyarak üzerimize düşen görevi layıkıyla yerine getireceğiz.
Baklava yaptım.
Evet. Baklavayla mı katılıyorsun? Zeytinyağlı mı yaptın?
Zeytinyağlı.
Kaç yaşındasın?
91.
91. Tamam.
İnşallah.
Bademli baklavamız, cevizli baklava.
Baklava yaptım. Başka bir şey yapmadım. Zeytinyağlı baklava yaptım. Katılsın, herkes şey olsun böyle. Aktif olsunlar. Ben de böyle <laughs> bu yaşta aktif oldum bak.
Yemek yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi birlikte tanımayanlar için jüri üyelerimizi tanıtıyoruz. Lokantacılar Odası Başkanımız Sayın Aykut Dürüst, aynı zamanda şef aşçımız. Hattuşa Termal Otel Baş Aşçısı Sayın Bahri Batur. Yiyecek içecek hizmetleri araştırma yazarı Sayın Nurdan Çakır Tezgin, aynı zamanda fok aşçı olarak da biliniyor. Haydi başlayalım.
Önce sarma içiyle başlayalım.
Ben de burada için
Numaramız 8.
Sarma içi misafir günlerinin olmazsa olmazıdır.
Dayanışma ve Kültür Derneği Başkanı Oya Gülay Ocak'ta. Tabii Meci bizim derneğimizin üstlendiği 3. senesi. Daha önce de belediye ile beraber yapmıştık. Bu sene de yine belediyemizin ortak projesiyle beraber yaptığımız Meci Şenliğimiz zeytinin kurtuluşu anlamına gelir ve zeytine teşekkür anlamına gelir. Meci bizim yöremiz, Edremit yöresi için çok önemlidir. Biz de dernek olarak belediyemizle beraber yaptığımız projede kendi kültürümüzü, geleneğimizi hiçbir şekilde unutturmamaya çalışıyoruz. Ve Edremit'in en önemli kültür projesidir Meci.
Tatlarından olan dible günümüzde unutulmaya yüz tutmuş fakat unutulmaması gereken en özel tatlardan biridir.
Öncesine sormayalım.
Aynen açmayalım.
Gözde Yavaş. Buyurun Gözde Hanım.
Hocam lütfen buyurun.
Ebru Hanım, bayıldım. Gerçekten çoğunuzu tanıyoruz. Çok hakkaniyetli, çok da emek harcadınız. Valla birinci yok, burada emek var. O yüzden sakın şey yapmayın, yani gönül koymayalım. Çok güzeldi. Ben birinciyle sonuncuyu açıklayacağım. Yani daha doğrusu 5 tane kategori olduğu için diğerleri de yani sonuncu derken şey değil. Şimdi baklavalardaki birinciyi açıklıyoruz. Nahide Can. Öyle söyleyeyim. Yani tebrik ederiz. Baklava da. Dedim ya, baklava da Nahide Hanım. Vallahi öyle değil. Yani
Bana uğur getirdiniz hocam. Çok güzel bir
Ay canım benim.
Evet, Nahide Can Birinci kategoride baklavada birinciydi.
Tamam.
Karışık söylüyoruz. Sarmada, yaprak sarmasında 18 numarayla katılan Nevin Korkmaz. Güzel.
Evet.
Dible, dible.
Evet, dible.
Gelin tatlısı çok güzeldi. Elinize sağlık. Özlem Hanım.
Özlem Çetin.
Köken.
Palmiye kırdığımızı. Yani aynı zamanda hizmet sektöründeyiz.
Hepinizi canı gönülden kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Mutluyum.
Hepsi çok güzeldi.
Çok mutluyum.
Sağ olun.
Arkadaşlar bütün birinci
15 senedir bu işi yapıyorum, yemek işini.
Yarışmada ilk birinci oldunuz. Ne hissediyorsunuz? Ne söyleyeceksiniz?
Evet, çok mutluyum. Kendimi kanıtladığım için çok mutluyum.
Tabii ki çok zorlandık. Çok lezzetli, çok değişik tatların olduğu yemekler vardı yöresel. Sarması o kadar lezzetli yapılanlar vardı ki biz en zor durumda olan bizdik. Hem tadına baktık hem de yarışmacı seçtik. O yüzden yapan arkadaşlar çok başarılılardı. Birinci yoktu, kazanan vardı. Hepsi birinciydi bizim için. O yüzden seneye daha güzellerini hep beraber yapmak dileğiyle belediyeye de teşekkür ediyoruz bu arada.